Mehmet 40 yaşına gelmiş, hayatın yükünü omuzlarında taşıyan bir adamdı. İnşaatlarda çalışıyor, ailesini geçindirmek için sabahın erken saatlerinden geceye kadar yorulmadan emek veriyordu. Eşi Zehra ile evliydi ama evlilikleri çoktan eski sıcaklığını kaybetmişti. Zehra çoğu zaman ilgisizdi, Mehmet'in yorgunluğunu görmezden geliyor, her küçük şeyden şikayet ediyordu. Ev, bir huzur yuvası değil, Mehmet için sessiz bir yalnızlık yerine dönüşmüştü. Zehra'nın annesi, yani Mehmet'in kayınvalidesi Şehriye Hanım ise bambaşka bir insandı. 60 yaşına yaklaşmış ama hala dimdik duran, yaşına rağmen yüzünde hala güzellik izleri taşıyan bir kadındı. Gençliğinde çok acılar çekmiş, eşini kaybettikten sonra kızını tek başına büyütmüş, hayatla savaşarak ayakta kalmıştı. Bu yüzden sözleri derindi, bakışları ağırdı. Mehmet evde en çok onun yanında huzur buluyordu. Ne zaman işten yorgun gelse, Zehra'nın ilgisizliğinden sonra Şehriye Hanım mutfaktan çıkıp bir tabak yemek koyar, "Ye evladım, güç bul" derdi. Onun sesinde Mehmet'in unuttuğu bir sıcaklık vardı. Bir akşam Mehmet eve döndüğünde Zehra evde yoktu. Çocuklar da dışarıda oynuyordu. Şehriye Hanım mutfakta tek başına oturuyordu, elinde çay vardı. Mehmet içeri girdiğinde başını kaldırdı, yorgun gözlerine baktı. "Çok bitkin görünüyorsun," dedi. "Çalışmaktan belin büküldü." Mehmet gülümsedi. "Hayat işte," dedi. "Ama sizin sesiniz bile yorgunluğumu hafifletiyor." Kadının yüzü bir an dondu. Bu cümle kalbinin derinlerine dokundu. Ama belli etmedi, sessizce başını eğdi. O akşam uzun uzun konuştular. Mehmet, Zehra ile yaşadığı sıkıntıları anlattı. Şehriye Hanım sessizce dinledi, gözlerinden yaşlar süzüldü. Sonunda dedi ki, "Sen çok iyi bir adamsın Mehmet. Ama kızım kıymetini bilmiyor." Bu söz Mehmet'in kalbinde çınladı. O an fark etti, onun yanında kendini değerli hissediyordu. O geceden sonra Mehmet'in gözleri hep Şehriye Hanım'ı arar oldu. Küçük sohbetler, balkonda paylaşılan çaylar, mutfakta tesadüfi dokunuşlar. Kalplerinde yavaş yavaş büyüyen bir sır vardı. Ve bu sır, çok geçmeden onların hayatını altüst edecekti. Mehmet artık her akşam eve dönerken adımlarının hızlandığını fark ediyordu. Eşi Zehra'nın ilgisizliğini bile düşünmeden, gözleri kapının ardında Şehriye Hanım'ı arıyordu. Onun sesi, bakışı, mutfakta çayın buharı arasında söyledikleri Mehmet'in kalbine huzur gibi doluyordu. Bir akşam Zehra komşuya gitmişti, çocuklar da dışarıda oynuyordu. Evde yalnızca Mehmet ve Şehriye vardı. Mehmet salonda oturuyordu ama televizyon açıktı diye gözükse de hiçbir şey görmüyordu. Kalbi sürekli yan odadan gelen ayak seslerini dinliyordu. Bir süre sonra Şehriye mutfaktan çıktı, elinde iki bardak çay vardı.
Masaya koydu, yavaşça onun yanına oturdu. Elleri titriyordu, belli etmek istemese de içinde fırtına vardı. "Çok yorgun görünüyorsun, evladım," dedi. "Böyle kendini harap etme." Mehmet ona baktı, gözleri doldu. "Benim yorgunluğum sadece işten değil," dedi kısık sesle. "Evde de içim daralıyor. Bazen nefes alamıyorum." Şehriye'nin kalbi sıkıştı. Gözlerinden yaşlar süzüldü. "Mehmet, ben yıllardır kızımın kalbini biliyorum. Soğuk, uzak ama sen iyi bir adamsın. Buna rağmen yalnız bırakıldın." Mehmet, gözlerini onun gözlerinden ayırmadan fısıldadı. "Benim için değerli olduğumu hissettiren tek kişi sizsiniz." Kadının dudakları titredi. Elleri bardağa sarıldı ama sesi kısıldı. "Böyle konuşma, Mehmet.
Bu sözler bizi günaha sürükler.
Belki de günah," dedi Mehmet. "Ama kalbim susturulamıyor." O an sessizlik odayı kapladı. İkisi de birbirine bakıyordu. Mehmet ellerini onun ellerine koydu. Şehriye geri çekmek istedi ama yapamadı. Gözleri yaşlarla doldu. "Sen, bana yıllar sonra yeniden kadın olduğumu hatırlattın," dedi kısık sesle. Mehmet'in kalbi hızla çarptı. Elini daha sıkı tuttu. "Ben de sizin yanınızda kendimi ilk kez gerçek anlamda değerli hissediyorum." Gece boyunca konuştular. İçlerindeki yalnızlığı, kalplerinde biriktirdikleri yaraları birbirlerine açtılar. Hiçbir sınırı aşmadılar ama o gece artık kalplerinde büyük bir sır vardı. Ve ikisi de biliyordu. Bu sır bir gün mutlaka açığa çıkacak, her şeyi değiştirecekti. Mehmet ile Şehriye'nin arasında büyüyen bağ artık saklanamayacak kadar güçlüydü. İlk başlarda sadece sohbetle, kısa tebessümlerle başlayan yakınlık, zamanla kalplerinde fırtınaya dönüşmüştü. Her gün birbirlerinden uzak durmaya yemin ediyorlar ama ertesi gün yine göz göze geldiklerinde bütün sözlerini unutuyorlardı. Mehmet işten eve döndüğünde artık ilk bakışı Zehra'ya değil, kayınvalidesine yöneliyordu. Zehra'nın soğuk, ilgisiz tavırları her geçen gün onu daha da uzaklaştırıyordu. Sofrada yemek yerken karısı sessizce telefonuna bakarken, Mehmet'in ruhunu doyuran şey Şehriye'nin tek bir sorusuydu. "Bugün nasıldı, evladım, çok yoruldun mu?" O basit cümle bile Mehmet'in kalbinde çınlıyordu. Şehriye de her geçen gün daha derin bir çelişkiye sürükleniyordu. Bir yandan ben kızımın annesiyim, bu his bana haramdır diye kendini azarlıyor, diğer yandan Mehmet'in bakışlarıyla titriyordu.
Geceleri yatağına uzandığında gözyaşlarıyla dua ediyor, "Allah'ım kalbimi sustur" diyordu. Ama ertesi gün Mehmet'in sesini duyduğunda bütün duaları boşa çıkıyordu. Bir akşam Zehra çocukları da alıp arkadaşında kalmaya gitti. Evde yalnızca Mehmet ve Şehriye kaldı. Salonun ışığı loştu, yağmur damlaları pencereye vuruyordu. Mehmet pencerenin önünde oturuyordu, düşünceli, elleri titriyordu. Şehriye yanına geldi, elinde çay vardı. Masaya koydu, gözleri dolu dolu ona baktı. "İç," dedi kısık bir sesle. "Belki biraz rahatlatır." Mehmet bardağı aldı ama içmedi. Gözlerini kadının gözlerinden ayırmadan fısıldadı. "Sizi görmeden nefes alamaz oldum." Kadının kalbi sıkıştı. Dudakları titredi, gözlerinden yaş aktı. "Mehmet, yapma. Bu yolun sonu yok. Kızımın hayatını yakarız." "Biliyorum," dedi Mehmet, "ama içimdeki bu duygular gerçek. Sen bana yıllardır unuttuğum şeyi hatırlattın, değerli olduğumu." Bir an sessizlik oldu. Şehriye'nin elleri titredi. Gözlerini kapadı. O sırada Mehmet onun ellerini tuttu. Kadın geri çekmedi. Tam tersine ellerini daha da sıkı tuttu. "Ben," dedi kadın gözyaşlarıyla. "Ben kadın olduğumu unutmuştum. Ama senin yanında yeniden hatırladım." O anda aralarındaki mesafe yok oldu. Dudakları birleşti. İkisi de titriyordu. Yıllardır susmuş, bastırılmış duygular bir anda dışarı taşmıştı. Gece boyunca konuştular, ağladılar, sustular. Mehmet kendi evliliğinde yaşadığı yalnızlığı anlattı, Zehra ile aralarında artık hiçbir şey kalmadığını söyledi. Şehriye ise yıllar süren yalnızlığını, unutulmuş kadınlığını açığa çıkardı. Sabah olduğunda ikisinin de gözleri yorgun ama kalpleri farklı bir ışıkla doluydu. Vicdan azabı ağırdı ama o bağ artık geri dönülmez şekilde kurulmuştu. O günden sonra sofrada, balkonda, hatta göz ucuyla bile birbirlerini arıyorlardı. Her buluşma bir yangın, her ayrılık dayanılmaz bir özlem oluyordu. Ama ikisi de biliyordu, bu sır çok uzun süre gizlenemezdi. Bir gün mutlaka açığa çıkacak, her şeyi yıkacaktı. Mehmet ile Şehriye'nin arasındaki bağ artık bir sır olmaktan çıkıp, kalplerini bütünüyle teslim alan bir ateşe dönüşmüştü. Ne kadar gizlemeye çalışsalar da, gözlerindeki ışığı, ellerinin titremesini, bakışlarındaki özlemi saklayamıyorlardı. Günler geçtikçe bu duygular daha da büyüyor, onları geri dönüşü olmayan bir yola sürüklüyordu. Zehra hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi görünse de, evin havası değişmişti. Mehmet'in soğukluğu, annesinin gözlerindeki farklı parıltı onu huzursuz etmeye başlamıştı. İçten içe bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyor ama buna inanmak istemiyordu. Bir akşam Zehra çocuklarla akrabasına gitti.
Evde yalnızca Mehmet ve Şehriye kaldı. Yağmur camlara vuruyor, dışarıda rüzgar uğulduyordu. Mehmet salonda oturuyordu ama aklı bir tek şeydeydi: yan odada oturan Şehriye. Kalbi öyle hızlı çarpıyordu ki, sanki göğsünden çıkacak gibiydi. Dayanamadı, ayağa kalktı ve mutfağa geçti. Şehriye elinde tesbih, başını önüne eğmiş oturuyordu. Ama dudakları kıpırdasa da duaları zihninde kalmıyordu. O da aynı fırtınanın içindeydi. Mehmet kapının önünde durdu, gözleri yaşlıydı. "Artık susamıyorum," dedi fısıltıyla. "Sizi seviyorum. Bu yanlış, günah, her şey olabilir ama kalbimi susturamıyorum." Şehriye'nin elleri titredi. Gözlerinden yaş süzüldü. Başını yana çevirdi ama gözyaşlarıyla fısıldadı. "Ben de. Seni gördüğümde kalbim yeniden çarpıyor. Yıllardır unuttuğum bir şeyi bana hatırlattın, kadın olduğumu." Mehmet adım attı, onun ellerini tuttu. Kadın geri çekmek istedi ama gücü yetmedi. Elleri birbirine kenetlendi. Göz göze geldiklerinde ikisi de ağlıyordu. "Bu ateş bizi yakacak, Mehmet," dedi kadın. "Kızımı mahvedeceğiz." "Belki de," dedi Mehmet. "Ama senin yanında olmadan yaşayamayacağım." Bir an sessizlik oldu. Sonra Mehmet eğildi, dudakları birleşti.
İkisi de titredi.
Yıllardır bastırılmış bütün duygular dışarı taştı. O gece uzun saatler konuştular, birbirlerine sarıldılar, içlerindeki bütün yaraları açtılar. Mehmet evliliğinde yaşadığı yalnızlığı, karısının soğukluğunu anlattı. Şehriye yıllardır süren sessizliğini, gençliğini kaybetmenin acısını döktü. İkisi de ağladı ama sonunda birbirlerinin kollarında kaldılar. Sabah olduğunda ikisi de suskundu. Şehriye aynanın karşısına geçti, gözlerine baktı. Yüzünde yıllar sonra yeniden doğmuş gibi bir ışık vardı ama aynı zamanda ağır bir suçluluk gölgesi. Mehmet ise kendi odasında ellerini yüzüne kapatmış, fısıldıyordu. Artık geri dönüş yok. Sonraki günler bu sırrı daha da ağırlaştırdı. Sofrada yan yana otururken gözlerini kaçırıyor ama kalpleri hep birbirine çekiliyordu. Küçücük bir tebessüm, en ufak bir fısıltı onları ele veriyordu. Bir akşam Zehra mutfağa girdiğinde annesiyle kocasını çok yakın gördü. Ellerini hızla geri çektiler ama yüzlerindeki telaş her şeyi anlatıyordu. Zehra'nın kalbine bir bıçak gibi saplandı o görüntü. Hiçbir şey söylemedi ama gözyaşlarıyla odadan çıktı. Gece boyunca uyuyamadı. Yatağında dönüp durdu, "Hayır, bu mümkün olamaz" diye fısıldıyordu. Ama gözleriyle gördüğünü inkar edemiyordu. Ertesi sabah sofrada sessizlik hakimdi. Zehra gözlerini önce annesine sonra kocasına dikti. Sesi titriyordu.
Bana doğruyu söyleyin. Aranızda ne var? Şehriye'nin gözlerinden yaşlar aktı.
Mehmet'in elleri titredi.
Hiçbiri konuşmadı. Ama sessizlik zaten her şeyi anlatıyordu. Zehra'nın gözlerinden süzülen yaşlar sofraya damladı. Masada ağır bir sessizlik vardı. Mehmet başını eğmişti, konuşacak gücü yoktu. Şehriye'nin dudakları titriyor, gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Sessizlik en ağır itiraf olmuştu. Demek doğruymuş, dedi Zehra, sesi kırık bir fısıltıya dönüşmüştü. Siz, benim en güvendiğim iki insandınız. Annem ve kocam. Beni en çok siz yıktınız. Ayağa kalktı, sandalyesini geriye itti. Gözyaşları içinde evi terk etti. Kapı öyle bir çarptı ki, evin duvarları bile sarsıldı. Mehmet kapıya doğru koştu ama Şehriye onun kolunu tuttu. Bırak, dedi hıçkırıklarla. Ne dersen de, ne yaparsan yap, o artık bizi affetmez. Mehmet çöktü, elleriyle yüzünü kapattı. Ben hayatımı yıktım, dedi. Aşk uğruna ailemi kaybettim. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Zehra çocuklarını alıp kardeşinin yanına taşındı. Mehmet'ten boşanmak için dava açtı. Mahkemede göz göze gelmediler bile. Zehra'nın gözlerinde yalnızca acı ve öfke vardı. Mehmet tek kelime etmedi. Suskunluğu bile suçunu itiraf ediyordu. Mehmet boşandıktan sonra yalnız yaşamaya başladı. İşe gidip geliyor, akşamları karanlık evine dönüyordu. Kalbinde hala Şehriye vardı ama aynı zamanda büyük bir vicdan azabı da. Onun yanında nefes aldığını hissediyordu ama aynı zamanda onun yüzünden her şeyini kaybettiğini biliyordu. Şehriye ise içine kapandı. Mahallede hala saygıyla anılan bir kadın olarak görünse de kendi içinde mahkumdu. Her gece yatağına girdiğinde gözlerinden yaşlar süzülüyor, dudaklarından aynı dua dökülüyordu. Allah'ım, ben kızımı yaktım. Yıllar geçti. Zehra hayatına devam etti, çocuklarını büyüttü ama annesiyle ilişkisini kopardı. Onun için anne kelimesi artık sadece bir yara oldu. Mehmet bir daha evlenmedi. Geceleri pencere önünde oturup tek bir ismi fısıldıyordu, Şehriye. Onu unutamıyordu. Şehriye ise ömrünün sonuna kadar vicdan azabıyla yaşadı. Ne kadar dua etse de içindeki yangın sönmedi. Ve böylece üç hayat üç farklı sona ulaştı. Zehra kırık kalbiyle ama dimdik yürüdü. Mehmet yalnızlığıyla ama kalbinde gizli bir aşkla yaşadı. Şehriye ise vicdanının mahkumu olarak sustu. Ama onların kalplerinde aynı sır hep saklı kaldı. Yanlış, yasak, günah ama gerçek bir aşk. Ve bu aşk onları ayırsa da ölene kadar içlerinde yanmaya devam etti.